İyi akşamlar Türkiye, iyi akşamlar Avrupa. Şu an Boxoğlu'dayız. Yusuf Harputlu'nun konserindeyiz. Ondan sonra yanında cici bir kız var, onu tanıyabilir miyiz? İsmin ne?
Eftalya.
Eslem ya. Nerelisin?
Bunlar hepsi benim yeğenlerim.
Ya.
Onlar da bu da benim kızım.
Aa, sen nerelisin?
He?
Nerelisin?
Sen Türkiye'de dedengile, dayıngile selam söyle.
Türkiye'de selam söyle.
Söyle söyle, kaçma yok.
Sen söyle, sen söyle.
Sen?
Neneye dedeye selam.
Tamam.
Karakocana.
Aha,
Tamam.
Köyye.
He?
<laughs> Hele sen de gel bakayım.
Karakoçan'a.
He?
Senin ismin ne?
Hira. Çakmak.
Nerelisi?
Elazığ.
Karakoca değil mi? Nene dede nerede?
Dede Hacı.
Nerede? Nerede hacı?
Bilmiyorum.
Selam gönderiyor musun ona?
Evet.
İyi. Bizden de selam olsun. Tamam.
Tamam.
Sen gel. Senin ismin ne?
Havize.
Havuze. Sen kaç yaşındasın Havuze?
İyi.
Kaç?
Böyle.
Böyle. Böyle bu ne? Bu iki mi? <laughs> Sen kimin katına gidiyorsun?
Büyük abini.
He?
Büyük abini.
Senin nene dede nerede?
Dede onlar.
Burada.
Hı.
Aha. Senin baban kim?
Bu da.
Nerede? Burada. Babanın ismi ne?
Hı? Arul.
<laughs> Erol Baba. Ha, seviyor musun babayı? Anne?
Annemi de.
Hangisini çok seviyorsun?
Babamı, annemi.
Hangisini çok seviyorsun? He? Hangisini çok seviyorsun? <laughs> He? Evli miyiz?
Merhabalar, ben Ekrem Çiçek, Elazığ, Okçular Köyü'nden.
Çok da burada mısınız?
6-7 sene oldu buradayım.
Almanya mı iyi, Karakoca mı iyi?
<laughs> Karakoçan iyi.
Değil mi?
He.
Ha. Ama oradaki sıcak
Burada Karakoçan'a selam, Kovancılara selam, Elazığ'a selam, herkese selam söylüyorum.
bizden de selam olsun ama
Size Düğün TV'ye çok teşekkürler, çok güzel.
düğün TV değil, TVT.
TVT çok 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 güzel, çok mükemmel.
Evet.
Sizin sayesinde bu salon dolu, her şey çok güzel.
Biz de teşekkür ederiz.
Size çok selam ederim hepinize.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bir de Filistin'de bir savaş var. Buna ne dersiniz?
Valla barış istiyoruz.
Evet. Dünyada barış olsun.
Dünyada barış olsun.
İnsanlar ölmesin tabii ki.
İnşallah. Kan istemiyor dökülsün.
Evet. Bir de aldığım duyumlara göre sizin güzel bir sesiniz var.
Evet. Evet, doğrudur.
Bir türkü alabilir miyiz?
Tamam, söyleyeceğim.
Vedaya min zana reka xune ce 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 staya reka dizo go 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 go. Ey vaxtaya min zana tera te tere ce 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 ce. Ey vaxtaya wizi wiza go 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 go. Ey vaxtaya min zana kese xêr xwastine la ka dile min ra bigotana. Eleva dergi za va ga vay. E vakt ci qiza va go go ci qiza va go go. Eredaya min zana dari çama go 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 go. E vakt çam greta va go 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 go. Eredaya min zana lele mugre ye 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 ye. E va ard greta va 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 go. Eyvah daya min zala isa çasalam zerre valmaz vatane ye. Eyvah gureta wo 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 gureta wo wo wo.
Biz teşekkür ederiz sana. Hayatta başarılar dileriz.
Teşekkür ederim, sağ ol, var ol. Hepinize teşekkür ederim.
Sağ ol, hoşça kal. Ne. Hele dur. Çek. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ez Tirkî nizam biştexilim.
He?
Ez Tirkî nizam baxivim.
Navê te çi ye?
Navê Mahmud e.
Mahmud e, tu ku derî?
Ez xelkê Qamişlo me.
Qamişlo.
Ez xelkê Qamişlo me.
Ha. Tirkî nizanî ama bira Tirkî dibêjin.
Ez nizam Tirkî qusur efû bik.
Ama kilamê Tirkî dibêjin.
Kilamê Tirkî dibêje bes ez nizam kilamê Tirkî. Ez jê fêm nakim bes muzîka wî xweş e.
Ha, muzîka.
Ez cewabî zatime.
Ew jî baş e.
Ha, gelekî xweş e.
Em Qamişlo re silava bêje.
Ser çavê min.
Ne?
Xelkê Qamişlo dilê mezin in.
He.
Her kesî tehemûl dike.
Dilê me tevane.
Belê, rast e.
Ha, şev baş.
Şev baş.
Evet sevgili izleyiciler, şu an Tekin Keçe yanında kendilerinin duygularını alabilir miyiz?
Öncelikle tüm TVT izleyicilerini buradan saygıyla selamlıyorum. Sizleri inanın burada görünce sanki evimdeymiş gibi hissettim kendimi. Çünkü malum biz de bu çatı altında çok çalıştık, çok ekmek yedik. İzleyenlerimiz oldu. Öncelikle seni tebrik ediyorum, kutluyorum. Yeni programını izledim bir kere. Çok beğendim. Formatını da beğendim.
Teşekkür ederim.
Hoşuma gitti. Tanıdığım, sevdiğim bir arkadaşımsın. Ve seni de burada görünce inan çok sevindim.
Sağ ol, Biz Biz de seni görünce daha sevindik. Tabii ki bizim de eskide beraber çalıştığımız bazı şeyler de oldu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ne mutlu TVT'de hep beraber aynı çatı altında çalışıyoruz.
Biz bir aileyiz. Nereye gitsek de buluşuyoruz bir noktada.
Aynen öyle. Ne hikmetse benim gittiğim her yerde mutlaka kendim şovum varken de aynı pozisyonlar oluyordu. Pişti oluyorduk yani diğer programcı arkadaşlarımızla karşı karşıya geliyorduk. Ve onlar geldiğinde ben orada olmuş oluyordum. Neticede demek ki TVT her yerde.
Evet.
Öyle mi? Biz her yerdeyiz demek ki.
Her dağda, her ovada. <laughs> Taşta.
Evet, öyle oldu. Allah eksikliğini göstermesin.
Biz sana teşekkür ederiz. O güzel sesine bir türkü alabilir miyiz?
Şimdi sahnede mi söyleyelim, canlı canlı mı söyleyelim?
Canlı canlı söyle.
<laughs> Şimdi oradan müzik geliyor, orkestra arkadaşlarımız söylüyor. Burada da ben nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama söylerim senin için.
Tamam.
Senin için mikrofonu bile yerim.
Sağ ol canım benim.
<laughs> Al sana malzeme.
Ee.
<laughs> Şimdi Gökhan'cığım buraya bir güzel bir gülme koyarsın sen, alkışlı alkışlı biraz. Yavuz elinden, Yavuz elinden bir sevdiğim var Yavuz elinden. O yar bana niye lele küsüp gidiyor? İçim yanıyor Halil, bağrım yanıyor. Hey! Sana sonsuz teşekkür ediyorum. Şu mikrofonun bu logosu inan şu anda bana uzatılmış olması bana apayrı bir duygu. Benim için apayrı bir duygu. Çünkü <laughs> her zaman bu mikrofon normalde bir de Allah aşkına ver bir kere ver tutayım ya. Alışmışım ya şimdi her zaman mikrofon elimde.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Biraz bana tuhaf geliyor. Ama olsun, bu mikrofon şu an senin hakkın. Buyur, sen tutabilirsin.
Oldu.
Allah yolunuzu açık etsin. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Son olarak bu savaşla ilgili bir öneriniz var mı? Ya, savaşla ilgili bir değerlendirme alabilir miyim sizden?
Tek kelimeyle vahşet diyorum. Tüm dünya için aciz bir durum diyorum. Acizlik diyorum. Çocukların katledilmesi diyorum. İnsan katliamı diyorum. Canlı katliamı diyorum.
Evet.
Tamamen bir vahşet. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Maalesef bütün dünya sadece oturup böyle bakıyoruz. Ancak yorum yapabiliyoruz. Elimiz kolumuz bağlı şekilde. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. En çok da buna üzülüyorum. Çocuklara üzülüyorum. Evlatlara üzülüyorum. Canlılara üzülüyorum. İnsanlara üzülüyorum. Allah sonumuzu hayırlı etsin diyorum.
Amin. Evet, gerçekten ben şimdi televizyon programlarına baktığım zaman o çocuk cesetleri böyle yan yana dizilmesi, saçlar hepimiz tiken tiken ediyor böyle. Yani bakasım gelmiyor.
İnan Halil'cim, son zamanlarda Öyle bir televizyonlardan uzak kaldım ki, kalmak zorunda kaldım ki bunu anlatamam. Çünkü böyle haberleri, kötü haberleri izlemek artık beni psikolojik olarak mahvediyor. Bizler de biraz duygusal insanlar olduğumuz için maalesef izlemek istemiyorum. Çünkü görmek istemiyorum. Bütün insanların, şu anda ekran başında izleyen bütün insanların da